Aramızda vatan hainleri var. Jurnaller var. İspiyoncular var. Satılmış gammazlar var.
Haklısınız sultanım.
Ruhi Paşa, sen ve ekibin bunları tek tek ortaya çıkaracaksınız.
Baş üstüne sultanım.
Filinta Mustafa, sana bu konuda sınırsız yetki veriyorum. Mevki, şanı, itibarı söz konusu olmaksızın, benim en yakınımdakiler de dahil olmak üzere şüphelendiğin herkesi sorguya çekebilirsin.
Baş üstüne sultanım.
Filinta Mustafa, Ruhi Paşa, Allah'ın izniyle bu vatan hainlerini tek tek ortaya çıkaracaksınız.
Baş üstüne sultanım.
Baş üstüne sultanım.